Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass açıyoruz. Hadi başlayalım. Bunları alalım. Ben bunları kullanırım. Bakalım ilk stratejimiz Süper Ender tabii beklendiği gibi. Altın nas yağıyor. Brawl Pass Plus değil. O kadar gücümüz yok. Destansı. Ah be. yüz. Allah çıktım. Max açmak istemiyorum ben. Neyse açacağız. Bakalım ne. Hmm, bir sonraki taktik de açalım. Elmaslar gelsin baba. Tamam bu. Bu. Hadi. Ah be. Kostüm mü? İyi. Hayatımda ilk Brawl Pass açışım ve bunu da videoda yapıyorum. Böyle bir Brawl Pass için. Hadi. Siz için yani çok fazla biriktirdim. E D'ye kadar. Max açıyoruz bugün. Bir. Hadi hadi. Tamam, bir sonraki farklı bir taktik. Dur şöyle. Hayır ya. Dur, aklımda çok muhteşem bir taktik var. Elmasları almıştım. Bak. üç, üç, dört, beş, bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ah be. Böyle elmasını. Altınları yine. Sprey olarak kesinlikle bu spreyi kullan. yirmi birdeyiz. Bir efsane çıksın ya. Hadi. Hadi güveniyorum. Efsane verme bize. Ya burnumla dokunacağım. Hadi lan. Hadi. Bunları en son açacağım. Hadi. Ee, diz kapağı. Süper Ender. En son açacağım karakteri. Hmm, ayak. Ayak da açalım.
Hmm, dir? Aa, yok ya. Hmm. Hmm. Bu elimde dokunmadım. Ah be. Altın zengin oldum ya. Ya bunlar hiç ümitli değilim bak. Hiç, hiç ümitli. Bir şey efsanevi yazarsa benim ad, YouTube kanalımı siliyorum. Efsanevi yazarsa. Biliyoruz tabii. Aa yanlış. Aa Max açtım. Efsanevi. Leon, Sandy, Emre. Leon açacağım. Ya oturmuş kitap yanmış. Bakalım. Tak tak tak. Destansı iyidir. Lan! Rik, rik yok. Bende vardı. Dur lan. Kırmızı ceketli vardı bende. Dur lan. Bir saniye. Bende kırmızı ceketli vardı. Gövdede şey yok. He, bende bu varmış. Ya çok benziyor ama. Hadi devam edelim. Yok onu almayacağım, en son alacağım bunu. otuz beş hadi. Niye onu açmadığımı açıklayayım. Onu açarsam çıkması belki daha daha düşer. Böyle açıyorum. Hadi be efsanevi verelim. Neyse bugün neyse bir tane efsanevi açıyoruz. İnşallah, İnşallah iki tane de aç açabilirim. Açabilirim. İki tane. Hı. Tak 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 tak. Bu arada Nus değil bu. Gerçek hesabım. Nus olsaydı Brawl Pass Plus'ım oldu gerçi. Ve elmasım bu kadar ama. Olmaz. Elmas biriktirmek kural için bu çok iyi oldu benim için. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hızlı açıyorum artık. Geldik. Geldik.
Tamam bekle. Hangisi? Oh. Tamam. Efsanevi ilk. Herkes duasını etsin. Herkes duasını etsin. Huh, ettiniz mi? Tamam ettiniz sayıyorum. Haydi bismillah. Max kostüm eminim. Aslında güzel kostüm. Yeah! Aa, bende David yoktu. Belki daha sonra kardeşim. Hiç gerek yok yani ya. Hiç gerek yok. Hmm. Hadi ver bana bunu. Burada ne oluyor? Karakterimi isterim oyun. Oyunun karakterimi ver. Umarım vermiştir yoksa şikayet ederim. Ya animasyonunu görmek istiyorum ama. Verdiyse. Vermiş vermiş. Yes be. Yes sir. Ve buradan başlama kostümü. Hmm. Aşamalı kartı alsam belki. Almayacağım ya. Şey yaparım ben de bir göz ayarla. Artık level var. Aa dur bir şey unuttum. Gel bakayım. Aa maksamışım. Ben bunu seviyorum. Eşya, kalkan ve yumruk alıyorum ben. Bir bakayım. Bu bence daha iyi ya. Yakın karakterler geri sistemine doğru. Mermimiz biterse bu çok iyi. Ve artık max bir David Obrim var. Of be ne var. Hadi bir deneme maçı yapalım. Yani daha çok altınım var. Elmasım var. yüz doksan dokuz gizemli. Of be ne iyi kostüm be.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Yok et. Yok et sakın. Silahlarım, silahını bana versen de. Öf be, ne iyi karakter ya. Neyse bugünlük bu kadar. Arkadaşlar. Çok az kalmış be. Yakında alacağım. He, Max'i de bakalım. Kostümü deneyelim. Bir tur ama bekle. Ben şunu alacağım ya. Harbiden an inat inatlıyım bunu almaya. Çok iyi kostüm bence. Ve David Robin'in şeylerini ayarlayayım. Doğru gizemli. Destans kalır. Dislike çok kullanmıyorum. Onun yerine bir bakayım rozeti. Kıt kıt kırak var. Mutlu adam var. Üzgün adam var. Kızgın adam var. Anahtar var. Atıyor havaya, tutuyor. Kalp atıyor anahtarı. Like var. Son anda var. Son anda takayım. Tamam. Hadi bakalım, deneyelim bu kostümde. Max çok sevmem bir kişi değilim. Ama biraz iyi oyuncuyum Max'te. Aa, özenmişler ya. David Dobrik seçiyor ya. Büyük seçim. Ama istiyorsanız eğer bu videoya beş beş like gelirse bir kişi yoruma David Dobrik yazarsa, yani David Dobrik veya Max yazarsa, Max yazarsanız Max'i güçlendirip tam tamına yirmi rütbe yap, yaptığım bir video çekeceğim. Eğer ben iki like atıp o, olursa. Bence like atmayın, bu video istemiyorum ben. Tamam mı?
Bu videoya like gelmesini isterim de çok istemiyorum. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ama bu videoyu değil diğer videolarıma lütfen. Hadi bay bay.